Basıyorsunuz sekiz, basıyorsunuz on, basıyorsunuz on iki, basıyorsunuz on dört.
Merhaba G T A beş ailesi. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'da bildiğimiz hilenin güncel versiyonunu yapacağız. Eskilerini kullanmayın. Ee, devamlı hep aynı videoları çekiyorsun, hileleri çekiyorsun diye söylemeyin arkadaşlar. Çünkü eskileri fixlenmiştir. Yani e, ban riski çok vardır. Bunlar da güncel versiyon. Hemen söyleyeyim. Benim bugün doğum günüm ve bugün çıkmış özellikleri göstereyim. on Ekim yazıyor. Ee, değiştirme tarihi şu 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 falan filan, her neyse iki tane güncellenmiş pet dropper'ımız mevcuttur. Nasıl çekemiyorlar? Ee, Steam'deki paramı gösterdim. Hala ve hala çocukluk yapmaya çalışıyorlar. Sen sağ tıklayıp öğeyi denetle yaptım, bu kadar parayı kazandım falan. Bize e, F beş at falan diyorlar. Hala kafasına basmıyor, kimseye yediremiyor parayı. Alın buyurun size F beş atmayayım. Şöyle gezineyim Steam'de. Ee, şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi para bu, hala aklınız ermiyor. Çocukluk yapıyorsunuz. Çekemiyorsunuz. Bunlar da gözünüze girsin. Alın size bir de F beş atayım. Öğe denetlemiş, sağ tıklayıp öğe denetle yapmışım göğe. Ya bırakın, bunlar çocuk işleri. Bu arada hala hile satmaya devam ediyorum. Paradır, e, leveldir, unlock'tur, bunları satın alabilirsiniz. Beni Discord'dan ekleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bu videonun altının linkine ulaşabilirsiniz. Ulaştıktan sonra sağ tıklayıp buraya çıkart diyebilirsiniz. Oyunuza girdikten sonra e, Story Mode'dan E S C yapıp Online Play G T A Online, Invite Online Session'a gittikten sonra maskecinin oraya gidiyorsunuz ve e, Steam Steam Social Social'dir arkadaşlar, açıyorsunuz, sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Hiçbir şey çıkmayacaktır, bunu unutmayın. E, ondan sonra maskecinin orada tabi oyuna göre sabahsa numlock tuşlarının sağ tarafındaki artıya on üç on dört kere basıyorsunuz, hızlı bir şekilde para atıyor. Bu arada e, onun videosunu da eski video ile birlikte birleştireceğim.
Story modumuza geçiş yaptık. E S C yapıyoruz. Ardından online diyoruz. Online'dan Play G T A Online diyoruz ve Invite Online Sensation'a tıklıyoruz arkadaşlar ve OK diyoruz. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım lütfen. Ee, elli milyondan başka para kasmayınız. Ve de bu videoyu üç gün veya dört gün sonrasında izliyorsanız yapmayınız, hile fixlenmiş demektir. Ama üç gün içerisinde izliyorsanız problem olmayacaktır. G T A Online'ımıza bağlandık arkadaşlar. Ee, her zaman olduğu gibi şuradaki maskecinin oraya doğru gidiyorsunuz. Bip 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 çık çık çık. Çık.
Güzel. Evet, maskecinin oraya hafif gidelim. Tamam. Ee, masa üstüne gelelim arkadaşlar. Sync Steam'se dediğim gibi Steam e, Social Social, ben Social'dan girdim. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Hiçbir şey gözükmeyecek arkadaşlar. Oyuna geri dönüş yapıyorsunuz. Ey bana vuruyor. Ey bana vurdu. Görmedim. Sen bana nasıl vuruyorsun? Lanet olsun seni pezevenk. Evet arkadaşlar. Ardından şuradaki artı numlock tarafındaki sağdaki artı tuşlarına basıyorsunuz. Artı arkadaşlar. Basıyorsunuz iki, basıyorsunuz dört, basıyorsunuz altı, basıyorsunuz sekiz, basıyorsunuz on, basıyorsunuz on iki, basıyorsunuz on dört.
And that's given to fine. Uh, just work stress, you know.
Bu arada arkadaşlar artıya basarken Bandicam kapalıp açılıyormuş. Kusura bakmayın, videoyu editlerken gördüm. Ee, on beş kere artıya basıyorsunuz ve kafanıza para yağıyor. Yani adamlar adamlar düşüyor. Adamlar düşmedi. Adamın paraları düşüyor. Bunları sabah yapın, akşamları yapmayın. Sabah çünkü adamlar çok oluyor, insanlar çok oluyor. Bunları maskecini orada yapın. Ee, oyunu kap-, hileyi kapatmak için de C T R alt del yapıp Pet Dropper'ı bulup sağ tıklayıp gö-, görevi sonlandır diyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ellemeyi geçmeyiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay arkadaşlar.